Bana yazıklar olsun. Doğru söylüyorsun. Eyvallah.
Kaç kere kızımla karısını elinden aldı. Karısını darp ediyordu. Kaç kere aldı? Kaç kere? Kaç kere karısını kurtardı?
Ya niye yalan konuşuyorsun abla sen? Bak hala yalan konuşuyorsun ama ya.
Gözümle kendim aldım. Kızımla birlikte kendim aldım Büşra'yı elinden.
O akşam ben sana ağlamadım mı?
Büşra'ya sorun. Kaç kere dövdün kızımı sen?
Demedim mi Emine abla bak benim üstüme
Şu anda telefon attığımızda o da
He?
başıma.
Kaç kere Büşra'ya sorun.
konuşsun.
Sorun bakayım kaç kere kurtardın?
Ya bir şey söylüyorum, o akşam ben sana demedim mi? Bak Emine abla üstüme başıma benim üstüme başıma Büşra parçaladı. Bak bir şey yapmak istemiyorum. O bana söyleyeyim.
Hayır demedin. Sen Büşra'yı darp ediyordun.
Demedim mi?
Sen darp ediyordun Büşra'yı. Büşra'yı ben aldım senin elinden.
Bak senin kızın yanında. Kızın yanında.
Sen al, ben aldım senin elinden.
Kızın soruyor. Tamam. Abla böyle devam et.
Ben aldım Büşra'yı senin elinden.
Ben söylüyorum.
Bak Büşra telefonda söylesin.
Mehmet, bak, Mehmet, aile, bak hiçbirimiz çocuğumuzdan senin gibi bir adama e, gönüllü olarak gitmesini beklemeyiz.
Aynen.
Herkesin evladı çok kıymetli. E, senin yanından zorla gittiği için onların senin onu tehditle götürdüğüne inanmaları, elinde bir video varsa o, o şekilde şantajla götürdüğüne inanmaları kadar da doğal bir şey olamaz.
Evet.
Sen zaten iyi niyetli olsan bağlanıp da ben sizi bugün savcılığa şikayet edeceğim falan demezsin.
Hı? Aynen.
Çünkü senin eğer iyi niyetin olsa, sen Büşra ile bir hayat kurmaya hevesli olsan, Büşra'nın annesi, ama Melis'in annesi senin annen demek.
Melis.
Tamam mı? O yüzden ona öyle diyemezsin.
Ablacığım, Müge abla bak ben. Bak Müge abla ben
Anlatabiliyor muyum? Dersin ki beni yanlış anladınız dersin. Ha, ailelerin tabii kestiremediği şu.
Merhaba arkadaşlar. Yeni uyandım.
Yani bu aslında bilmiyorum, belki ortaokulda öğretiyorlardır, bize bilim öğretiyorlar.
Nasılsınız? Maşallah bayağı kalabalıksınız ya.
Siz daha iyi bilirsiniz. Bu dürtü, hani kızın hormonun dengesi filan
Bu saatte kimse girer mi diye merak ediyordum. Yayın <laughs> açayım dedim. Bir baktım bir sürü insan bakıyor gidiyor, bakıyor gidiyor.
susuzluk ve üreme. Şu anda kızınız tamamen üreme dürtüsüyle, hormonların etkisi ve üreme dürtüsüyle to tamamen o dürtüyle davranıyor.
Günaydın güzel insan. Ee, iyi yeni geldim devriyeden ben de. Polis misin?
Bu şunun gibi hani susuz kalsak ne yaparız?
Yayın İzmir'den yeni uyandım.
Değil mi? Aç kalsak ne yaparız?
Hala da uykum var.
Şu anda sizin kızınız da öyle davranıyor.
Merhaba, günaydın, iyi günler.
Ne yazık ki ee, bu egosu tam olarak şey olmadığı için, hayatı tam olarak oturmadığı için yaşı gerekçesiyle sağını, solunu, önünü, arkasını düşünmüyor.
Mehmet Yıldız. Hiç kalkasım yok ya. Kahvaltı yapacak halim bile yok. Bornova'dan selam. Güzel yıldan selam.
Siz de burada uğraşıyorsunuz.
Aynen. Dürtü bozukluğu var zaten. Dürtü bozukluğu var. Dürtüsel bozukluğu var zaten.
Bilmiyorum ben tıbbi böyle bir şey var mı?
Psikiyatriye götürecek. Var var. Psikologdan onun öyle bir raporu çıktı. Var var.
Tamam işte yani.
Var var.
Tamam işte yani.
Var.
Dinliyorum.
Dürtü bozukluğu falan yok. Onun bir kere yalan. Ben onun
Ben sana tıbbi bir teşhis koymadım zaten. Benim benim sana koyduğum şey,
Asayişte çalışıyorsun. Anladım.
bilmiyorum ismini. Onu yazarsan ya da şunun arkasında bulundu derseniz benim. Benim sana söylediğim şey, söylediğim şey genel bir şey yani. Bu insanoğlunun yaratılışında olan bir şey.
Bizim sonuçta bu şekilde gibi üremek gibi şeyimiz var. Annem de diyor ki sana, annem de diyor ki sana Melis'ciğim, bir dakika, nereye gittin kızım diyor, gittin de diyor, kime gittin diyor.
Akşam yayın açmayı düşünüyorum yine.
Bir annene bir cevap ver.
Bakayım dedim kimler var kimler yok.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Öyle merhaba diyeyim dedim. Kalkacağım, kahvaltı yapacağım şimdi.
Var.
Hepsinin haberi vardı. Ben Mersin'e gezdim abla.
Elimi yüzümü yıkayacağım.
Ne zaman?
Neşet Dal merhaba, selam.
Yalan, telefonları kapalıydı, kaçırdıktan sonra beni arıyor.
Ondan sonra akşam yayın açarız. Görüşürüz, iyi mi arkadaşlar?
İki ay sonra geleceğim. Dayımı aransın, dayımı kaç kere aramışım.
Aşk mıdır bu bilemiyorum.
Kızım olmaz, sen kime gittin? Anne ben seni gözümden sakınıyordum.
Sevda mıdır diyemiyorum.
Anne iki çocuklu ben sana diyorum ki anne Büşra'yı biz elinden almadık mı diyorum.
Sanki sensiz.
Büşra.